كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi kılınacak bir namaz. Bak, iki rekat namaz. Kadir Gecesi kılınacak iki rekat namaz var. Namaza bak, hizaya gel. Peşine bak, peşine başka namazlar da var. Ameller de var. Lütfen ama lütfen kulaklarınızı dört açın. Kadir Gecesi namazı. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Kadir Gecesi'nde iki rekat, iki rekat namaz kılar da her bir rekatta bak bir Fatiha yedi kere İhlas okursan, her rekatta bir Fatiha yedi İhlas. Yani toplamda iki rekat. Ne yapacaksın? Tarif edeceksin inşallah. Selam verdiğinde Estağfirullah ve etûbü ileyh derse, Estağfirullah ve etûbü ileyh derse, Allah Celle Celaluhu, iyi dinle burayı, kendisini ve anne babasını affetmedikçe yerinden kalkmaz. Allah Celle Celaluhu cennete melekler gönderir. Onlar onun için ağaçlar dikerler, köşkler yaparlar ve ırmaklar akıtırlar. Kendisinde bunların, o kişi de bunların tümünü görmedikçe dünyadan çıkmaz. Ne demek? Ölmeden önce Allah Celle Celaluhu o, o Kadir Gecesi kıldığı iki rekat namazın karşılığında onlara gösterecek. Nerede geçiyor? Muhammed Hakkı Ennazili Hazinetül Esrar. Nasıl kılacağız? Güzel bir abdest. Yatsı namazından sonra inşallah. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için Kadir Gecesi namazını kılmaya. Kadir Gecesi namazını kılmaya. He, arada bir parantez açalım. Hanım kardeşler hemen soruyor. Hani ay halindeyiz, kılamıyoruz, ne yapalım? Bol bol zikir. Bol bol zikir. Sadece zikir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Sabaha kadar bu zikir. Sabaha kadar. Uyuyana kadar bu zikir. Sahura kadar bu zikir. Hanım ablacığım. Yapacak bir şey yok. Evet. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için iki rekat Kadir Gecesi namazını kılmaya. Allahu Ekber.
Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Sonra Euzu Besmele çekiyoruz. Sonra Fatiha okuyoruz. Fatiha'dan sonra Besmele çekmeden yedi tane İhlas okuyoruz. Hiçbirinin arasında Besmele çekmiyoruz. Fatiha'nın başında Euzu Besmele çekiyorsun. Fatiha'dan sonra yedi İhlas boyunca hiçbir şey Besmele, Besmele çekmiyorsun. Hep devam. Nasıl yapacağız? Parmaklarına sayarsın kardeş. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayarsın. Sonra Allahu Ekber rükû ediyoruz. Üç kere Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Tane tane. Tane tane kalkıyoruz. Semi'allahu limen hamide. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Hamden kethiren tayyiben mübareken fih. Bilmeyen kardeşler Semi'allahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Sonra Allahu Ekber. İki secde yapıyoruz. Kalkıyoruz. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okuyoruz. Fatiha'dan sonra yine yedi tane İhlas. Yedi İhlas. Aralarda besmele yok. Sonra se- rükû, secde, sağ selam, sola selam. Selam verdikten sonra Estağfirullah ve etûbü ileyh diyorsun. Günahlar bağışlanıyor. Şimdi Şafii kardeşler soracak. Biz kılabilir miyiz? Kaza namazın varsa Şafii kardeşim kılamıyorsun. Ne yapacaksın? Yerine kaza kıl. Allah Celle Celaluhu sendeki samimiyete bakarak sana aynı sevabı verir. Hiç merak etme. İnşallah bak tane tane anlattık. Allah rızası için detay sormanıza da gerek kalmadı yani. Bak devam. otuzuncu gece. Rivayet olunduğuna göre Ramazan ayının otuzuncu gecesinde on iki rekat namaz kılınır. Her bir rekatta bir Fatiha, on Ayetel Kürsi, on Kadir, yirmi beş İhlas okunur. Selamdan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yirmi beş kere salavat okunur. Nerede geçiyor? Muhammed Hakkı En-Nazili, Hazinetül Esrar. Bunda nasıl niyet edeceğiz? Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için Ramazan'ın otuzuncu gecesi namazını kılmaya. Evet. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle buyurmuştur. Ben bir kere ya Resulallah Kadir gecesine denk gelirsem ne diyeyim dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Evet. Bunu dilediğimiz kadar söyleyebiliyoruz. Nerede geçiyor? Ahmed İbni Hanbel, El-Müsned, Tirmizi, Zühri radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim üç kere La ilahe illallahul halimul kerimu subhanallahi rabbi semavati seb'i ve rabbil arşil azim derse Kadir gecesine yetişmiş gibi olur. Buna Bugün de okuyabilirsin, yarın da okuyabilirsin, Ramazan bitene kadar okuyabilirsin. Nerede geçiyor? Taberani, El-Muce, El-Camiül Kebir. Kadir Gecesi fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin kul hakkı hariç diğer bütün günahları bağışlanmıştır. Sevaba bak, hizaya gel. Bak. İnanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek kim geçirse kul hakkı hariç hepsi sıfırlandı, silindi, tertemiz. Mis, kebap. Yemede yanında yat mübarek bak. Hadise bak. Nerede geçiyor? Müslim. Kaynak Müslim. Ondan sonra Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'da diğer aylardan daha fazla kulluk yapmaya çalışırdı. Ramazan'ın son on gününde ise Ramazan'ın öteki günlerinden daha fazla ibadet ederdi. Bak, alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gününde sırf ibadet. Mescide giderdi, on gün itikaf kalırdı. Ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Evde. Ramazan'ın son on günü bu yasaklar çerçevesinde evde. Camiler açılırsa on gün camide itikaf. Dünya ile ilişkiyi kesiyoruz. Evet. Herkese haber salıyorsun. Ben itikaftayım. Ölüm kalım olmadığı sürece beni aramayın kardeşim. Beni aramayın. Evet. Bak, Kadir Gecesi namazını anlattık. Mutlaka ama mutlaka yani Kadir Gecesi akşam bu namazı kılın. İki rekat mübarek ya. Çok kolay ya. Altına da yazarız gerekirse yani. Evet.